We out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Battering ram will now advance.
Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün sizlerle e, Conqueror's Blade'de Kuşatma Muharebesi çekiyorum. Ee, Oyuna yeni başladım. Ee, Yanlış bir şey söylersem kusuruma bakmayın. Ee, Şimdi şuraya çıkalım.
The battering ram will now advance.
Merdivenlerden çıkalım.
The battering ram will now advance.
Şöyle. Nerede?
You heard the commander. Do it!
Evet, buradalar. Gelsinler.
The battering ram
Seni gel de şöyle bir keselim.
The battering ram has reached the gate.
Asistimizi yaptık. Şunu kesmek çok istiyorum. Şunu kesebilirsem çok iyi olacak. Neyse asist yaptık. O da olur. Sıkıntı yok. Hemen şu geriye ben bir tane top kuracağım. Yani geleni indiririz de ilk başta. Neyse. Buna gerek yok. Sonra yaparız. Şöyle şöyle. Buradan e, vurursan çok iyi olur. Çabuk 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 çabuk. Görmediler beni. F'ye bastı. Vurdum. Gelmediler hala. Çabuk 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 çabuk. Hemen giriyorum.
Our team has captured point B.
İlkini aldık. Seni gel şimdi seni şöyle. İkinciyi de aldık. Temiz. Şimdi gelin beni takip edin. Gelin hadi ama hadi. Şuradan şöyle bir girelim. Arkadaşlar iki günde bir video gelecek. Conqueror's Blade'de devamlı gelmesini istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Veya like atabilirsiniz.
Capture the point.
Kafanıza göre.
This unit skill is on cooldown.
Our team has captured zone.
Vallahi gelenler var. Buradan bunları sıkıştırabilir miyiz? Bence sıkıştırırız ya. <laughs> Dermiş. Ya da iyi saldırın. Seni şöyle bir kesebilir miyim? Tamam, sıkıntı yok, asist yaptı. O da olur. Hayda, iki ve bir aldı. Tamam, bu da güzel ya. Bu maç niye o kadar çok asist yapıyorum ya? Şöyle şöyle. Al şöyle yedi falan. Oh çok iyi. Ya gelmez herhalde. Girsem mi? Neyse gireyim. Alır canlar gelsin. Ne yapsam? Dalsam mı diye kararsız kaldım. Geriye çekileyim de can basayım kendime. Bizim çağırsam mı? O arkadan gelmişler. Hemen oraya bir müdahale edelim. Allah, ulti boşa gitti. Neyse, birim çağırmakla vakit kaybetmeyelim ben. Yukarıya.
Benimkiler oraya gelmiş, ben yapıştırayım. Ee, daha ben bunlara şuradan girmeyi deneyeceğim. Bakayım. Ölüyorlar gerçi. O burada çok kalabalık. Hiç gerek yok ya. Denemeyelim. Sıkıntı. Ee, şunları da yasak mı? Belki lazım olur. Ben hiç çıkmam da şahsen. Çıkanlar olursa. Yok ya, orada çok bayağı sıkıntı yani. Hepsinin canı az ama girsem birimleri belki ölürüm. Bu derece bir sıkıntı olur. O zaman şöyle bir şey. Ölümüne daldık artık, ölürsek kim olabilir? İyi.
We captured a point.
Birim çağırayım da geleyim ya. Diğer türlü sıkıntı yoksa. İş sakata biner. Canımı da oraya gidin de ben bir doldurayım. Aa, bunlar benimkiler değil mi? Ne işiniz var lan sizin burada o zaman? İki dakika o zaman can basayım. Canımı yenilemezsin, bekleyeyim. Hemen gireceğim. Ben de burada bekliyorum yarım saattir. Ben şuradan şöyle. Geliyorsunuz ama yani. Oo, can az. Keşke dalsaymışım. Güzel.
This unit skill is on cooldown.
Artık girdim hadi. Şunun canı al. Aa, bıraksanız. Tamam, aldık onu, çok iyi. Hemen şuna gidelim. Hop, onu da aldık, çok iyi. F birlerini şu bakayım şunu.
The enemy captured the point.
C'yi aldıktan sonra şu iki yeri de aldık mı güzel olur. Artı ile neresi başka?
Our team has captured point C.
Başka bir, bir yer daha var. Ha, bir de şurası aynen. Hemen seni alalım mesela. Ah be, alamadık. Sıkıntı yok. Oo çok iyi bak burada. Seni alalım şöyle. Ah be, asist yaptık. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hemen şuraya gidelim. Ben de atlayayım peşine. Oo herkes burada. Seni alalım. Ana. Abi bu ne? Düşecek o senin kalkan. Üstünde seni şöyle bir keselim. Tamam güzel. Şunun canı azmış. Yetişir miyim? Yetişemedim. Oha öldü, yetiştim. Tamam sıkı, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Onu da asistle öldürdük. Hemen buraya şöyle bir alalım.
Our team is about to capture the final flag.
Güzel ve finish. Çok iyi. Temiz. A artı aldık. O çok iyi. Güzel. Sıkıntı yok. Takımda takımın dördüncüsü olmuşum. yirmi üç asist ne ya? sekiz öldürme, sıfır ölme, hiç ölmemişim. Çıkalım. Yavaştan videomuzun sonuna gelelim. P P olmadık ama sıkıntı yok. Artık bir dahaki video beğenirseniz. Ödüller gelmiş. Evet arkadaşlar, bir dahaki böyle böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Bir tane daha videonun sonuna geldik. İsterseniz görüşmek üzere.